Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kabak çekirdeğinin faydalarından bahsedeceğiz. Günde bir avuç kabak çekirdeği tüketirsek düzenli bir şekilde kilo verebiliriz. Kabak çekirdeğindeki protein kilo vermemizi sağlayacaktır. Kabak çekirdeği vücuttaki iltihabı kurutur. Vücutta koruyucu kalkan görevi üstlenir, iskelet ve diş yapısını korur. İçerisinde bulunan sağlıklı yağlar beyin fonksiyonlarını rahatlatır ve depresyon gibi hastalıklardan bizi korur. İçinde bulunan çinko, magnezyum ve sağlıklı yağ asitleri kalp sağlığımızı korur. Kolesterolü dengeleyerek yüksek tansiyon oluşumunu azaltır. Damarları gevşetir, bu da kalp basıncını düşürdüğü için kalbi korur. Cildi gençleştirir, E vitamini sayesinde cildi güçlendirir. Omega üç yağ asitleri ve A vitamininden dolayı ciltteki hücreleri yeniler, yaşlanmayı, kırışıklıkları geciktirir. Ciltteki hasarlı, yıpranmış dokuları onarır. İçerisinde bolca çinko vardır. Bir avuç kabak çekirdeği bir yetişkinin bir günlük çinko ihtiyacını karşılar. Ayrıca çinko beyni güçlendirir ve hafızamızı korur. Unutkanlık sorununu ortadan tamamen kaldırır. Saçlara çok iyi gelir. Saçları güçlendirir, dökülmeyi azaltır ve saça parlaklık verir. Saç derisini güçlendirir ve saçın daha gür ve kalın olmasını sağlar. Kabak çekirdeği bağışıklık sistemini güçlendirir. Vücudu virüslerden korur, soğuk algınlığı gibi hastalıklarla savaşır. Vücut direncini artırarak kolay kolay hastalanmaların önüne geçer. İçerisinde bulunan çinko sayesinde ilerleyen yaşlarda ortaya çıkan kemik erimesini engeller. Bu bağlamda çocuklarımıza bu besini erken yaşlarda yedirmemiz gerekmektedir. Uyku problemi olanlar, gece uyuyamayanlar kabak çekirdeği tüketerek bu şikayetlerinden kurtulabilirler. Antioksidan özelliğinden dolayı ve sağlıklı lifler ile yağları bünyesinde barındırdığı için karaciğeri temizler ve güçlendirir. Şeker, prostat, obezite ve kalp hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Kabak çekirdeğinde bolca E vitamini vardır. Bu E vitamini göz sağlığımıza iyi gelir. Gözleri güçlendirir ve keskin görme yetisini güçlendirir. Kabak çekirdeği yüksek kalorili bir besin olduğu için çok tüketilirse kilo alımına neden olabilir. Ayrıca aşırı tüketim durumlarında cildin yağlanmasına ve beraberinde sivilce oluşumuna neden olur. Mide şikayeti olanların da bu besini dikkatli tüketmesi önerilmektedir. Evet arkadaşlar, bu tür faydalı ve kısa videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.